Deniz, yapma böyle ne olur. Tamam anlıyorum kızgınsın bana ama sen de beni anlamaya çalış. Mert'in durumunu sana söyleyemezdim. Daha biz bile kabullenememişken doğru olmazdı bu.
Ben de bu durumu benimle paylaşmamanı kabullenemiyorum, tamam mı? Özgür, sen benim dert ortağımdın, sırdaşımdın. Bana kardeşim gibi yakındın Özgür.
E hala öyleyim.
Hayır. Mert'le bir olup arkamdan iş çevirdin Özgür. Resmen beni uyuttun.
Hayır Deniz, bak bu doğru değil.
Sen de biliyorsun doğru olduğunu. Beni salak yerine koydunuz Özgür. Ama bundan böyle beni kimsenin kandırmasına izin vermeyeceğim. Kimsenin.
Ne oluyor çocuklar? Ne bu bağırışmalar?
Ben bunları hak etmiyorum Celal.
Yalvarırım sakin ol Berna. Hepsini halledeceğim.
Bıktım. Yalanlarını da anlat. Senden de bıktım.
Böyle deme ne olur.
Her gün aynı dert. Her gün ayrı sorun. Mecbur muyum bunları yaşamaya?
Ben elimden geleni yapıyorum. Ne yapayım?
Baba! Neler oluyor?
Günaydın Mert.
Baba, sabah sabah niye tartışıyorsunuz? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey oğlum. Sadece küçük bir tartışma. Merak etme sen.
Seslere bakılırsa öyle küçük bir tartışmaya benzemiyordu ama.
Annenin her zamanki hali oğlum. Mühim bir şey değil. Merak etme sen.
Peki sen öyle diyorsan.
Bir tek eve haciz gelmediği kalmıştı. Ah Celal ah. Senin sözüne güvenen de kabahat.
Yalvarırım sessiz ol Berna. Ben halledeceğim. Söz.
Ya ihbarname gelmiş. Borç dağ gibi olmuş, hala halledeceğim diyorsun. Söyler misin nasıl halledeceksin? Cevap ver Celal. üç yüz elli bin liralık borcu nasıl ödeyeceksin?
Konuşsanıza çocuklar. Kavga mı ediyordunuz? Evet Deniz.
Yok anne, kavga falan etmiyorduk, konuşuyorduk sadece.
Oğlum nasıl konuşmak, sesiniz ta yatak odasından duyuluyor. Özellikle de senin sesin.
Ben okula geç kalıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz Deniz.
Bu kızın suyu iyice ısındı. Baksana iyice haddini bilmez oldu.
Ya anne onun hiçbir suçu yok, bütün suç benim diyorum sana.
Onun için sadece onun sesi duyuluyordu.
Anne lütfen Deniz'in üstüne çok gidiyorsun. Hiçbir suçu yok onun.
Niyeyse bana hiç öyle gelmiyor Özgürcüğüm.
Sence Fuat anladı mı?
E bir şeyler döndüğünü anladı.
Ben her türlü riski alıp bugün bu işi halledeceğim. Bak beni idare et, tamam mı?
Banu, ben gerçekten çok kötüyüm. Kimseyi idare edemem, bana güvenme.
Arkadaşım fenalaşmış, ona gidiyorum diyeceğim. Telefonumu da evde bırakacağım. Ararlarsa açamazsam dikkat çekmesin şimdi.
Banu, ben kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum.
Üf, of abla ya. Sen anca öyle yat. Depresyona gir hatta. Ya da ne bileyim intihar et bence.
Al birini bor ötekine. Tövbe tövbe.
Alo.
Melih Bey iyi günler. Ben avukat Yaşar Yalçınkaya. Nasılsınız?
Oho, avukat ne haber?
Melih Bey, Hande Hanım'a saldırının ardından açılan davada duruşma günü belli oldu. Siz de görgü tanığı olarak mahkemeye çıkacaksınız.
Hmm. E ne zamanmış duruşma günü?
Ben de onun için aramıştım. Mahkeme için adınıza çıkarılan tebligatı teslim aldım. Kendim getirecektim ancak bugün çok önemli bir dava için tüm gün adliyedeyim. Eğer uğrayıp alabilirseniz çok iyi olur.
Tamam tamam. Ben okula gidecektim zaten birazdan, olmazsa geçerken alırım onu da.
Çok teşekkür ederim Melih Bey. Görüşmek üzere.
Görüşürüz avukat. Hadi bakalım.
Of, Murat arıyor ya. Ne yapacağım şimdi? Alo.
Günaydın sevgilim. Beni özlemişsindir diye düşündüm. Söyle bakalım, özledin mi beni? Sesimi duymak hoşuna gitti mi ha?
Ya Murat, yalvarırım yeter artık, arama beni ya. Bırak peşimi.
Ama sen benimle böyle konuşursan olmaz ki. Kalbimi kırdın şimdi. Bana bak. Yoksa yine yaramazlık peşinde misin?
Ya Murat, bırak artık beni, anladın mı? Arama beni diyorum, arama diyorum sana. Çık git hayatımdan.
Hande? Ne oluyor? Kime bağırıyordun öyle?
Ya Murat aradı Mert, yine abuk subuk konuşup canımı sıktı. Galiba sen haklısın ya. Benim bu heriften kurtulmam için bir an önce şikayetçi olmam lazım.
E tabii ki geç bile kaldın. Bir an önce git şikayet dilekçeni ver, kurtul.
Evet. Bugün bu işi hallediyorum. Başka yolu yok.
Hande, ben de seninle gelmek isterdim ama çok önemli bir işim var.
Yok Mert, hiç gerek yok. Ben hallederim, sen takma kafana. Zaten sen yeterince yardımcı oldun bana.
Olur mu öyle şey Hande ya? Lafı mı olur? Bir daha duymayayım, çok kızarım ha. Bak, biz dostuz, tamam mı? Hadi bakalım, kolay gelsin. Özgürcan, ne haber? Bir konuda yardımına ihtiyacım var. Okulda buluşalım mı?
Anne, benim acilen çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun? Fuat bırakmayacak mı seni?
Yok anne, şimdi onu bekleyemem ben. Ve arkadaşım fenalaşmış. Belki hastaneye bile kaldırmamız gerekebilir. Sen söylersin Fuat'a.
Hiçbir yere gidemezsin efendim. Azıcık ablanla ilgilen.
Ya anne, sen evdesin işte, ne ilgileneceğim? Bu arkadaşımın annesi babası falan kimsesi yok burada.
Suna Hanım Şükran'la bir oldum diye beni yanına yanaştırmıyor.
Anne hadi hadi benim çıkmam lazım.
Senin kim bu arkadaşın? Pelin mi?
Ha anne Pelin, ha hadi.
E, eşek sıpası.
Zafer ya.
Pelin'cim yatağı düzeltme, çarşafları değiştireceğim.
Peki.
Nasıl gidiyor dersler? Zafer'in sana faydası oluyor mu?
Neden soruyorsunuz Hacer Hanım?
Eh, şey, Zafer'in sevdiği keki yapmıştım da bugün derse gelecek mi? Ha?
Bilmiyorum.
Pelin, Zafer hasta mı yoksa? Siz e, Zafer'le kavga mı ettiniz yine ha?
Lütfen daha fazla bir şey sormayın Hacer Hanım.
Ben bunları daha sonra değiştiririm.
Zafer!
Efendim hala.
Aman beğenmedim ben bu portakalları. Al götür. Doğru dürüst meyve al eve çocuğum. Hep çürükleri getirmişsin.
Tamam hala.
Bana bak.
Buyur hala.
Şu faturaları da bir el atsan diyorum yani. E, ekmek elden su gölden öyle yaşayıp gidiyorsun Zafer.
Tamam hala, halletmeye çalışırım. Bu aralar biraz sıkışığım da.
Aa, ne demekmiş o öyle? Sıkışığım mıkışığım diye. Hani sen özel ders vermiyor muydun oğlum? Bana bak, yoksa halanı mı kazıklamaya kalkıyorsun ha?
Olur mu öyle şey hala? Ben özel ders vermeyi bırakacağım da o yüzden öyle söyledim.
Mert ne oldu abi, çok önemli dedin.
Özgür, benim hemen Gözde'nin odasına girmem gerekiyor.
Bak bunun iyi bir fikir olacağını sanmıyorum. Ya birisi görürse seni?
Biliyorum. İşte sen de bana tam bu noktada yardım edeceksin.
Hadi kimse görmeden senin odaya girmeni sağladık diyelim. Ne olacak? Gözde seni duymayacak bile.
Bak, vicdanım rahat değil. Huzursuzluk yakamı bırakmıyor.
Özgür, geçmişimi temizlemem lazım. Bak görüyorsun işte. Eğer temizlemezsem ayağıma bir çelme gibi takılıp düşürecek beni.
Bak seni anlıyorum. Tamam, Gözde iyileşmeden bu senin söylediklerinin olmayacağını da biliyorum. Ama yine de seni anlıyorum.
Özgür, bana yardım edecek misin, etmeyecek misin?
Tamam edeceğim. Ama odanın boş olduğu bir anı bulmak lazım.
Tamam, bak. Sen şimdi hemşirelere git, onların ağzını ara, tamam mı?
Tamam, ben bir konuşacağım. Sen beni burada bekle, tamam?
Tamam.
Demek kaseti Mert'e verdin ha. Başka ne dedin?
İşte kasette gördüklerimi kabullenmemin kolay olmadığını söyledim.
O ne dedi?
Ne diyebilir ki? Of Mehveş, bilmiyorum. Bana öyle bir bakışı vardı ki bir an her şeyi unutup boynuna sarılasım geldi, biliyor musun?
Canım benim ya.
Ama olmuyor işte. Bana yaşattıklarını unutamıyorum. Belki isteyerek yapmadı ama...
Ya tabii ki isteyerek yapmadı. Düşünsene, Gözde gelmeden önce hiç sorun yaşar mıydınız? Hayır. Bütün felaketler o kızın gelmesiyle başladı.
Haklısın galiba. Mert ona karşı bizim sevgimizi koruyamadı. Belki de yenildik biz.
Daha ne yapsın çocuk? Her fırsatta seni ne kadar çok sevdiğini haykırıyor.
Evet. Kasette de durmadan benden bahsediyordu.
Bak, gördün mü? Mert seni çok seviyor. Ya inan üzülmemen için elinden geleni yaptı. Ya belki beceremedi ama olsun. Gözde komada yatıyor ama Mert onun yanına gitmiyor. Hala aklı sende.
Hey anacığım, Suna abla nasıl oldu?
Ay ne bileyim, sararıp soldu. Çok üzülüyorum oğlum.
Vallahi anacığım, babamı hiç böyle görmemiştim ben. Ee, Banu yok mu?
Yok oğlum. Bir arkadaşı hastaymış da ona gitti. Ama bir koşu giderim.
Anacığım, niye bırakıyorsun? Ya ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun?
Yavrum, bu evde benim lafımı dinleyen mi var?
Of ya. Neyse, tamam. Ben ararım onu.
Aa, yok. Telefonun odasında unutmuş.
Ne?
Ee, aman gelir çocuğum gelir. Ee, ben hem böyle isabet oldu. Seninle konuşmak istediklerim vardı zaten. Bir çay getireyim sana, konuşalım biz.
Neredesin? Heh, tamam, tamam şimdi oradan çık, tamam mı? Yengeni arayacaksın. Hı hı. Okula git, dershaneye git. Bak, bir de Moda Kafe diye bir yer var. Okulun orada, tamam mı? Kesinlikle bir de oraya bak. Hadi bakayım, çabuk ol. Hadi gittiğinde haber ver, tamam mı?
Oğlum asma suratını. Bu Pelin diye bir arkadaşı var işte, aman ona gittim. Ee, işte eski arkadaşıdır, biz tanıyoruz yavrum. Hem artık alıştı. Seviyor da seni, bir yanlış yapmaz, merak etme.
Tabii canım. Ondan değil de zaman kötü be anacığım. Yoksa ben Banu'ya güveniyorum biliyorsun.
Fuat, yavrum bu Semih meselesini ne yapacağız? Acaba diyorum ki Sunay'la sen bir konuşsan faydası olur mu?
Tamam. Tamam anacığım, ben konuşurum. Sen merak etme.
Selam.
Oo, yüzünüzü gören cennetlik Banu Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Uzun zaman oldu değil mi görüşmeyeli?
Doğrudur.
Özlemişim burayı ya. Bir arkadaşıma gideceğim de şimdi sabahın köründe kapısına dayanmak olmaz dedim. Sen bana şöyle koyu bir kahve verir misin?
Hemen geleyim.
Aa, ben niye buraya geldim ya? Fuat biliyor burayı.
Buyurun. İkramımızdır.
Teşekkür ederim de ben bunun içine biraz da likör alabilir miyim?
Hemen.
Hediye almakla, şarap açmakla olmuyor bazı işler. Bu yaştan sonra dar gelirli hayatı yaşayamam ben.
Yaşamayacaksın karıcığım. Lütfen sakin ol.
Olmayacağım.
Berna, sana ihtiyacım var. Eğer el ele verirsek...
Benim sana ihtiyacım yok.
Berna, biz evliyiz. Karı kocayız.
Evliliğini aldı başına çal.
Berna!
Celal amca, iyi misiniz?
İyiyim kızım. İyiyim.
Celal amca, siz şöyle oturun. Ben size su getireyim.
Sağ ol kızım. Sen de çıkacaktın ha?
Yok, isterseniz çıkmayayım. Mert'i de ararım.
Yok yok. Gerek yok, ben iyiyim. Eğer kötü olsam söylerdim.
Peki madem. İyi günler.
Bir dakika ya. Ben ne demeye gidiyorum ki mahkemeye? Benim Hande'yle artık bir olayım kalmadı. Harbiden ha. Ha. Otur oturduğun yerde oğlum, ne gerek var? Hiç gerek yok. Dur bir dakika. Git mahkemeye. Sonuçta insanlık sende kalsın canım. Değil mi? Kibar çocuk ol biraz. Artistliğe gerek yok Melih Şahin. Fırla.
Sanki kollarım uyuşuyor. Üşüyorum da.
Abla. Bak. Anladık hastasın tamam mı? Ama bana doğruyu söylemek zorundasın.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilim, tamam mı?
Tamam. Tamam da Banu nereye gitti ha? Söylesene bana. Sen nerede olduğunu biliyorsun. Pelin'e mi gitti?
Herkes sevdiğiyle evlensin diye uğraşıyor. Kötü bir şey yapmıyor.
Ne? Ne sevmesi ya? Suna ne diyorsun sen? Suna? Suna iyi misin? Anne! Anne koş, Suna fenalaştı! Allah'ım. Bayıldım ya, bu ne oldu buna?
Sunam! Sunam yavrum! Sunam iyi misin? Sunam! Sunam kızım! Sunam!
Sedef'im. Bak. Bugün içinde kötü bir his var tamam mı? Sen bugün kimseye telefon, kapı falan açma. Hı hı. Bilmiyorum. Bilmiyorum ama Banu yok işte. Ne halt çevirdiğini de bilmiyorum onun. Tamam, tamam canım. Ben de seni seviyorum. Hadi. Hadi çok dikkat et. Öpüyorum seni. Bay bay.
Evet, gitme vakti geldi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ozan?
Of Banu, seni görünce günüm gerçekten kötü geçiyor biliyor musun?
Oflama Ozan. Merak etme, fazla vaktini almayacağım. Yakın bir zamanda bütün sıkıntılarımdan kurtuluyorum. Hayatımı temizliyorum. Ve sen beni kaybettiğin için pişman olacaksın. Haber vereyim dedim.
Ben mi seni kaybetmişim? Kızım var ya.
Evet Ozan. Senden sana rağmen vazgeçmemek için çok direndim biliyor musun? Ama bana o kadar kötü davranıyorsun ki. Ben de...
Banu, benden vaz mı geçeceksin? Ah hayır, buna dayanamam. Ölürüm.
Evet Ozan, vazgeçeceğim.
Ben de bunu istiyorum zaten. Şartlar eşitlensin. Al krocanı gel. Eğlenelim. Eski günlerdeki gibi.
Onunla hiçbir bağlantım yok Ozan. Gerçek bir sevgiliden bahsediyorum. Eski hayatıma geri döneceğim. Acaba şurada yakışıklı sevgilinle birlikte otururken böyle gülebilecek misin? Çok merak ediyorum. Kıskanmayacak mısın? Bizimle aynı ortamda durabilecek misin?
Dururum. Ne var yani? Kızım artık herkes kendi yoluna.
Hayır Ozan, sen bana hala aşıksın. Kendinle savaşıyorsun. Onun için de bana böyle davranmaktan vazgeç.
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Hanımefendi. Pardon.